Heh, tekrar hoş geldiniz Ezel. Aynen.
Hoş buldum. Tekrar aranızdayım.
Bir, bir anda kesiyor yani. Uyarmıyor da. Biraz keşke oraya bir, bir şey yazsalar yani.
Evet.
Böyle pat diye gidiyor.
Ya bir yerde saniye varmış herhalde ama ben de hiçbir yanım, yayınımda o saniyeyi göremedim.
Öyle mi?
Bazen saniyeyi sayıyorlar.
Ha, ben de bende de yok valla.
Fark etmedim ben. Belki de kalktı sonradan.
Belki de, belki de. Ben e, biraz daha gündelik e, sorulardan da sorayım. Şimdi bu dönemde herkes evde. E, e, doğal olarak şimdi işler yavaşladı, her şey yavaşladı. İnsanlar birazcık kilo almaya meyilliler yani ve yemek yemeye meyilliler. İşte dediğim gibi belki o işte magnezyum isteğinden işte o belki çikolataya, belki başka bir şeye. Ee, genel olarak yani bu genel bir soru zaten. Bunu bunu nasıl durdur- durduracağız biz? Yani ben nasıl gidip işte e, o çikolatayı yemeyeceğim yani. Ben çikolata bana bakıyor, ben çikolataya bakıyorum. Yani böyle bir sonra bakıyorum çikolata bitmiş, kim yemiş bilmiyoruz. Yani o o o o, o durumu nasıl e, çözeceğiz bir şekilde yani? Ne yap evde neler yapalım şu anda?
Evet, zaten şimdi özellikle çikolata bize e, bakmayacak. Yapacağımız ilk şey o.
Bak bak saklayalım mı çikolatayı? <laughs>
<laughs> Eve alırsak çünkü aklımızın hep bir köşesinde zaten.
Almayalım.
E, çikolata duruyor, duruyor, duruyor falan yani. E, işte beş saat diyorsak yedinci saat gidiyoruz, onu yiyoruz maalesef ki.
Hı hı. Evet.
Çünkü hep evdeyiz yani. O da mutfakta. Hani üç adım ilerisinde hep bizim.
Hı hı.
O yüzden eve bir kere onları sokmamak gerekiyor bir.
Hı hı.
E, ikincisi, herkes aşçı olmuş durumda şu anda zaten. Herkes mutfakta biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Sağlıklı tarifler. O yüzden biz de damak tadımıza uygun, pratik yapabileceğimiz sağlıklı bir tatlı, çok da keyifli oluyor bu arada. Hiç yapmadıysak bile çok uzak geliyor bazı kişilere. Ya ben kalkıp da nasıl şimdi onu yapacağım bilmiyorum da gözümüzde büyütüyoruz.
Aha.
Sanki çok zor geliyor falan. Ee, ama hiç öyle değil. Çok basit pratik şeylerle e, oradaki çikolata isteğini bastırabilecek bir şey gerçekten yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar tabii ki çözümler, öneriler.
Hı hı.
Ee, ama ben şunu çok e, önem veriyorum ve vurgulamak istiyorum. Evdeyiz evet. Evde kaldığımız için stresten belki yemek yiyoruz.
Hı hı.
Adapte ettik eve. Şimdi hani direkt eve kapandık. Neye uğradığımızı şaşırdık vesaire. Zaman geçti artık.
Evet.
Hani ben şu sonra olan şeyleri biraz da böyle işte onu bahane olarak görüp bundan faydalanma olarak görüyorum.
<laughs> Çikolatayı daha, daha kendimi kandırıyorum yani demek ki.
Biraz şimdi Evet evet. Biraz yani e, seni tabii tenzih ediyorum. Çikolata çok masumane olmuş oluyor ama insanlar evde poğaçalar, börekler havada uçuşuyor. Her gün farklı bir hamur işi yapılıyor falan. Artık bunları kendilerine hak görüyorlar gibi bir e, durum ortaya çıktı ve bu olmaması gereken bir şey.
Hı hı.
E, yani bir herkesin kendine gelmesi gerekiyor, toparlanması gerekiyor. Çünkü hayat yemek değil.
Kendinize <laughs>
Bunu bir fark edelim. E, evimizdeyiz, kötü bir yerde değiliz.
Hı hı.
Evet, evde kalıyoruz, belki psikolojimiz kötü yönde etkiliyor ama yemek yemek dışında da yapabileceğimiz şeyler var. Fizyolojik olarak da kanıtlanmış şeyler var yani.
Hı hı.
Evet, yemek yemek en kolayı belki ama bize zor gelse de kabul etmeliyiz ki aynı hissi spor yapmak da spor yaptıktan sonra insana veriyor.
Hı hı. Evet.
Ve o yeme isteğini tamamen baskılıyor.
Hı
Ama herkes e, zor geldiği için bunu yapmak istemiyor. Bize zor gelen şeyleri de biraz yapmamız gerekiyor artık.
hı. Hı hı.
Kilo almak istemiyoruz tabii.
Tabii.
Bir de sürecin sonunda ne kadar uzayacağını bilmiyoruz. Daha devam edebilir.
Hı hı.
Ee, en önemli şey vücudumuzu, bağışıklığımızı bu virüse karşı hazır etmek.
Doğru. Harika.
En kötü senaryo kuruyorum kafamda.
Hı hı.
Hepimiz bir gün karşılaşabiliriz. Vücudumuz bu virüse e, maruz kalabilir.
Hı hı.
Yapacağımız şey bundan zaten bizim kazan bizim kurtularak çıkmamız, bizim kazanmamız bu aşı.
Hı hı.
O yüzden şu anda yapacağımız vücudumuza takviyelerle, doğru beslenmeyle bunu anca yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, evden çıkmıyorum ama günün birinde çıkacağım. Belki bu, bu virüs bizim daha çok, evet, bizi yormayan ama çok içimizde bir şey haline gelecek ve kabulleneceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bir çıktığımızda e, burada yediğimiz karbonhidratlar, çikolata, şeker, basit şeker içeren her şey, e, bunlar bir virüsün vücutta ilerlemesi ve vücudu ele geçirmesi için gereken tek besin öğesi.
Aha.
Çünkü virüsler şekerle ürerler ve çoğalırlar, vücudu ele geçirirler.
Harika, harika bilgi. Yani bu yüzden bizim aslında daha doğal e, şeyler yapmaya yönelmemiz lazım ki hem kendimizi koruyalım hem sevdiklerimizi koruyalım, değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki.
Yani bu süreci fırsat bilelim.
Hı hı.
Sağlığımız, sağlığımızla ilgilenemiyorduk.
Hı hı.
Ev yapımı, işte doğal şeyler yapamıyorduk, ulaşamıyorduk. Hep hazır şeyler tüketiyorduk. Neden? Çünkü işimiz yoğundu. Hep dışarıdaydık, hep trafikteydik.
Hı hı.
Geç saatlerde yemek yiyorduk çünkü eve anca o saatte geliyorduk. E, vesaire vesaire bir sürü bahanemiz vardı. Şimdi artık hiçbirisi yok.
Hı hı.
E, gittiğimiz yerdeyiz aslında.
Artık kendimizle baş başa kaldık.
Şu an
<laughs>
kendimiz için bir şey yapabilecek durumdayız. O yüzden ben artık herkesin bir an önce toparlanması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kendisine gelsin diyorum herkes.
<laughs>
E, çünkü gerçekten çok uzadı ve uzayacak. Ne yapalım? Hayatımızı bunları yiyerek mi geçireceğiz? Yapacak bir şey yok yani.
Aynen öyle. Bence de yani. Sonra bir sene sonra böyle dolaşmayalım yani, değil mi?
O zaman asıl psikoloji bozuklukları gelecek bu arada.
Hmm, o da enteresan.
Çünkü kendine çok dikkat eden bir kesim de var.
Hı hı.
Onlar dışarıya çok iyi çıkmışken herkesin e, kilolarla birlikte dışarıya çıkıp da kendini kötü hissetmesiyle asıl daha yoğun psikoloji bozuklukları gelecek.
Harika. Çok güzel. Bence bunu daha çok bunu düşünmek lazım belki de. Yani şimdi değil de sonrasını düşünüp ya o orası da bir süreç çünkü yani.
Evet.
Değil mi?
Ee, bu, bu benim de merak ettiğim bir soru. Ee, bariton adam sormuş. İçerdiği mineraller dolayısıyla soda tüketiyoruz. Kişiye göre değişebilecek olsa da günde bir soda reflüyü tetikler mi demiş. Ben de bunu merak ediyorum. Soda içmek reflüyü tetikler mi?
Şimdi asitten dolayı içerisindeki asit, evet,
Hı
e, biraz orada mideyi tahriş edebiliyor. Dediğim gibi burada önerdiğim şey aç karına sodayı içmiyor olmanız.
hı hı.
Ama biraz da mesela sodayı açtıktan sonra o asidin hafif daha e, yumuşaması, biraz asidinin kaçması için biraz bekletebilirsiniz.
Hı hı.
Mineralleri bu şekilde alabilirsiniz. Çünkü sodadaki mineraller de gerçekten iyi hissettiren e, ve eksikleri tamamlayan bir e, içeriğe sahip.
Hı hı. Hı
O yüzden bir tane içilebilir ama dediğim gibi bir anda içmemek lazım.
hı. Hı.
Yapılanlardan birisi bu. Çünkü yakıyoruz, yani burayı yaksın istiyoruz. Ne için iç, içtiğimize göre de değişir tabii o içme hissi.
Aha, anladım.
Burada tahriş edebilecek şekilde içiyorsanız o her şekilde reflüyü zaten artırır.
Anladım.
Aynı hissi de yapıyorsunuz çünkü zaten burada hissettiğiniz midede hissetmiyorsunuz belki ama onun o asit salgı dış çeperini zaten yoruyorsunuz.
Hı hı.
Biraz orada e, asidinin kaçmasını bekleyip tüketmek daha sağlıklı olabilir.
Yani ne yapalım? Açtık mesela, biraz bekleteceğiz, öyle mi?
Biraz bekleyin. Hı hı. Zaten sonrasında daha yumuşak içimli hale geliyor. Ve yudum yudum lütfen.
Hı, yudum yudum. Bu yudum yudum olayı yemekte de sanırım yani bir zamana yaymak, bir aceleci olmamak, o bize istediğimiz aslında belki o reflü şeyini tedavi etmemize yardımcı olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bence.
Yani bir tepki aslında mide mesela olması gerekenler konusunda insanları e, çabuk tepki vererek şeye de getiriyor, hizaya getiriyor.
Hı hı.
Mesela bunu yapmak kalıyorsunuz bir yerden sonra. Çünkü vücut için faydalı olan şey bu, yararlı olan şey bu aslında.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden zorla yaptırıyor bazı şeyleri diyebilirim.
Zorla yaptırıyor. Harika.
Evet.
Şimdi bir de işin şey kısmı var. Yani şimdi opera sanatçı, bundan biraz bahsettik. Ben biraz daha açık, biraz daha üstüne konuşmak istiyorum. Şimdi herkes böyle kilolu insanlar aklı, akıllarına geliyor. İşte daha böyle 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 insanlar, işte o sopranolar, evet işte eski eski tip tabii ki, işte Pavarotti geliyor herkesin aklına vesaire.
Değil mi?
Ee, sence biz bunu kırabilir miyiz yani? Bu algıyı kırabilecek miyiz sence gelecekte? Daha böyle fit sanatçılar, daha böyle kaslı, ondan sonra daha böyle farklı e, halde getirebilecek miyiz Türkiye'de? Yani yurt dışında daha fazla tabii bu e, daha fit sanatçılar görüyoruz ama burada e, algısal olarak e, çok öyle bir şey yok.
Hı hı.
Belki halk böyle algılayamıyor. Sence o, o şeyi kırabilecek miyiz ilerleyen zamanlarda?
Bence kesinlikle olacak.
Bence seni takip etsinler bunun için eğer öyle bir problem varsa, değil mi? Yani senden bilgi alabilirler.
Var
Değil mi?
destek, e, tam tersi yönünde e, destek olabilirim. Çünkü bence kesinlikle bu algı değişecek bu arada.
Hı hı.
E, yeni gelen nesil demek istiyorum artık.
Hı hı.
Daha bilinçli ve vücuduna dikkat ediyor. Farkındaysanız tüm e, kadın erkek herkes spor yapıyor.
Hı hı.
E, daha vücutlar var. Daha kasa önem veren ve işte e, ileriki yaşlardaki durumlarını önemseyen bir nesil bilinç geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de zaten o çok farklı bilinen bir şey. Yani kilo e, sanki bunda olumlu bir şeymiş gibi biliniyor.
Hı.
İşte canlı sesi iyi.
Evet. Yani kilo mesela bu da bir mesela büyük bir soru. Sözünü kesiyorum bu çok dağılmasın diye. Yani mesela öyle bir yani ben ben de bazen öyle hissediyorum.
Ha?
Doğru mu yanlış mı anlayamıyorum açıkçası. Biraz bence bunun üstüne de konuşabiliriz. Yani kilo alınca sanki daha iyi söylüyormuş gibi ya da böyle daha bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum. Ben de öyle hissediyorum aslında. Sence bu neden ol- oluyor olabilir ya da bu doğru mudur, yanlış mıdır? Yani bununla ilgili neler söyleyebilirsin?
Bu, bu biraz psikolojik olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani kendini işte heybetli hissetmek, güçlü hissetmek, orada işte bence gücü arttırıyormuş gibi e, bir his geliyor.
Evet. Hı hı.
Psikoloji zaten her şeyi yapabilen bir şey. Belki orada o yüzden bir performans artışı, özgüven daha çok artıyorsa özgüven artışıyla birlikte performans kesinlikle zaten artar.
Hı hı. Aynen.
E, ama ben anatomik işte fizyolojik anlamda düşündüğüm zaman kesinlikle e, o şekilde etkisi yok. Çünkü kilo, fazla kilo yoran bir şey. Vücudu yorar, yorar, organları yorar.
Evet.
E, ve aslında sizin güçlü organlara ihtiyacınız var burada e, işte sesi güçlendirmek için.
Hı hı. Hı hı.
Güçlü bir karın kasına çok ihtiyacınız var.
Aynen öyle.
Orada onu e, oradaki şeyi gerçekleştirmek için, nefesi gönderebilmek için belki.
Hı hı.
Ama kilo karın kasını çat diye engelleyen bir şey.
Ya bunu çok iyi bilmemiz lazım bence, değil mi? Yani kilo ve karın kası arasında ters bir orantı var.
Tabii tabii aynen öyle. Ee, orada ters bir orantı var ve e, performansı olumsuz yönde kesinlikle etkiler. Bir de yorgunluk hissi zaten artar. E, kilo fazla yük demek, daha çabuk yorulmak demek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, daha çok sıvı kaybetmek demek. E, daha çabuk yorulan bir vücut halsizleşir.
Hı hı.
Daha halsizleşirse e, ilerleyen performansın ilerleyen saatlerinde daha olumsuz olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Etkili. Yani kilo hiçbir şekilde iyi değil. Onu söyleyebilirim.
Tamam. Bunu çok net bir şekilde bilmemiz lazım yani. Kilo aldık, kendimizi büyük heybetli hissettik, iyi değil.
Söyleyelim bunu.
<laughs> Bu psikolojik tamam.
Evet, evet.
Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Ne karın kasına iyi ondan sonra hiçbir şey değil yani. Hormonlara da iyi değil, hiçbir şey de iyi değil.
<laughs> Aynen bir anlamda.
Çok iyi biliyoruz.
E, şunu örnek verebiliriz mesela.
Hı hı.
Belki işte boyu çok uzun ama kilosu olan birisinin e, bir futbol maçı yapmasıyla ince, belki zayıf, işte çelimsiz görünüyor ama kasları çok daha şey e, atik, çevik olan birisinin futbol maçı yapması
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
performans farkı neyse mesela
Hı hı.
Buradaki şey de aslında buna benzetilebilir. Çünkü gerçekten bir sporcu e, yaklaşımıyla size yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Veya şunu da söyleyeyim. E, bir boks e, turnuvasında, maçında
Hı hı. Hı hı.
işte çok daha kaslı görünüp, kalın görünüp,
Hı hı.
kilo fazla olup heybetli olan bir kişiye karşı çok daha hafif, kasları daha ince görünüyor belki, daha azmış gibi görünüyor, çelimsiz gibi görünüyor.
Hı hı.
Daha zayıf kişilerin daha çok üstün çıkabildiğini görebiliyoruz.
Hı hı. Doğru, doğru. Çok doğru. Çok güzel bir yaklaşım.
Evet.
Aynen öyle.
Sizin de kesinlikle buna benzer aynı doğru orantıda bir e, ilişki var kiloyla ses performansı arasında.
Süper. Harika. Uğur Atasoy'dan bir soru vardı. Uğur selam. Hemen şimdi ekrana geliyorum. Sahneden otuz dakika önce iki muz yediğimde diyaframı daha iyi hissediyorum. Performansa etkisi iyi midir demiş sanırım. Bakayım. Etkisi iyi oluyor demiş. İki muz demiş.
Öyle. Muzdan bahsettik aynen.
Evet.
Performans ise iki muz da yenebilir.
Hı hı.
Ee, burada süreye göre zaten miktarın belirlenmesi gerekiyor ama muz çok iyi bir seçim. Hem öncesi hem bir de potasyumdan bahsettim ya mineral olarak.
Anladım. Evet.
Muz bir potasyum kaynağı ve e, düzenli olarak tükettiğinizde bir haftada iki haftada bile o potasyumun hemen takviye olarak yerine girdiğini, geçtiğini hissedersiniz vücutta da.
Hı hı. U- Uğur, hı hı.
Çok hızlı bir şekilde.
Uğur bir soru daha sormuşsun. Bunu bir e, fizyoterapistler ve yoga uzmanlarıyla yaptığımızda ben onu açıklayacağım. O yüzden onu pas geçiyorum. E, başka, evet, iki muz kuralı. Aynen öyle. İki muz yani, değil mi? Bence bu buradan çok anlamamız gereken şey e, az yudum yudum su içmek. E, azar azar beslenmek.
Evet. Ağır bir yemek yememek.
Evet. Ondan sonra biraz yavaş yemek. üç saat önce yemek. Bir şey yedikten sonra üç saat sonra yatmak. Değil mi? Aynen.
Aynen.
Ee, ha bir de Emre'nin bir sorusu vardı. Onu da yazmıştım buraya. Soğuk su veya sıcak su e, içmek e, reflüyü etkiler mi? Daha kötü veya iyi, negatif. Yani bir sıcak, yani suyun sıcaklığının bir alakası olabilir mi bununla?
Ee, sıcak soğuk orada o konuda herhangi bir bilgim yok açıkçası.
Hı hı.
Bu sadece bence ses telleri açısından belki sizin için dikkat etmeniz gereken bir şey olabilir. Ee, hani çok sıcak, çok soğuk şeyler ses tellerini e,
Yani soğuk soğuk şeyler kullanıyoruz ki ödem azalsın, inflamasyon azalsın diye.
aha, e, belki o anlamda bir fark olabilir ama reflü açısından onunla ilgili herhangi bir bilgim, bir şeyim yok.
Hı hı hı.
Tabii ki çok aşırı sıcak şeyler tüketmemek gerekiyor. Mideye de zarar vermemek açısından.
Hı hı.
Böyle kaynar, işte çok sıcak su gibi. Ama ılık su, oda sıcaklığında su ya da soğuk su açısından bir şey fark edeceğini zannetmiyorum.
Anladım. Anladım. Sıcaklık, soğukluk önemli değil. Bariton adam bir soru sormuş.
Ben bunu bilmiyorum ne olduğunu, sen daha iyi bilirsin. Baldo pirinç ile basmati pirincin karbonhidrat kalitesi açısından değer farkı var mıdır? Dağlar kadar farkı var mıdır?
Evet, evet. Tabii basmati pirinç çok daha iyi o anlamda.
Hı hı.
Ee, bir de karbonhidratı daha sindirilebilen, daha e, iyi bir karbonhidrat çeşidi olduğu söyleniyor. Zaten
Performans açısından da kullanabilir miyiz yani? Bulgur, bulgura alternatif olarak.
şöyle kullanılabilir. E, olabilir bazen.
Hı hı.
E, ama yine de kan şekerini hızlı yükselten bir pirinç çeşidi olduğu için genelde hep sporcular tercih ederler ya, işte basmati pirinç birlikte işte klasik tavuk yerler.
Evet. Ben ben çok bu konuya hakim değilim çok fazla. Hı hı.
Hani burada illa olması gereken şey o değil ama tabii hızlı bir şekilde kasları işte şeylere glikojen geçişi sağlandığı için glisemik indeksi çok yüksektir.
Hı hı.
Ee, o yüzden o anlamda güzel etkiler görüyorlar ama ben sizler için e, bulgurun yeterli olduğunu ve daha da sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz basmati pirinci normal sağlıklı pişirme şartları gibi yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bizim zaten pirinci pişirme tarzımızın sağlıksız olmasından kaynaklı bu kadar ondan zarar görüyoruz.
Enteresan.
E, onu da aynı.
Nasıl bir tarz olmalı? Daha buhar, buharlı falan mı olmalı?
Tabii yani daha suya salıp buharda suyunu çekip haşlama yöntemine benzer bir yöntem aslında olması gerekiyor.
Hı hı.
Lapa olması gerekiyor biraz. Çok hamurlaşmamış olması gerekiyor.
Lapa.
Hı hı.
Hı.
Ee, biraz daha
Bizde o bayağı ters yani. Bizde biliyorsun kültürel olarak tane tane olacak, şey olacak filan. Öyle bir durum var yani. <clears throat>
e, daha hı hı, şey oluyor. Yapış tarzı açısından bizim yaptığımız gibi işte tereyağlı bilmem neli falan pirinç pilavını böyle bekleterek şey yapan değil de e, daha haşlama yöntemi gibi, suyunu çektirme yöntemi gibi.
Evet. Hı hı.
İçine bir şeyi karıştırmadan zaten Çinlilerin bu kadar çok yiyip de aslında bundan çok zarar görmemelerinin sebebi yapma tekniklerinin farklı olması. Ama biz kültürde yapmıyoruz tabii.
Enteresan.
O yüzden mesela şeyi falan da haşlama yöntemine döndük ya biraz daha bulguru, siyez bulgurunu ya da işte buğday, kinoayı haşlıyoruz.
Hı hı. Evet, siyah burna, evet. Evet. Hı hı.
Kara buğdayı aynı şekilde haşlıyoruz.
Hı hı.
E, bunların pilav çok yapmayı tercih etmiyoruz. Çünkü tarz olarak pişme yöntemi açısından hem daha sağlıklı e, hem de sindirim, karbonhidratların sindirimi açısından daha fayda sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, Sema Birler bir soru sormuş. Ee, bazı gıdalar reflüyü aza, azdırıyor sanki demiş. Evet, bunları konuştuk. Belki ufak bir özet geçersin e, Sema Hanım için.
Hı hı.
Siyah zeytin gibi doğru mu bu tür şeyler?
E,
Siyah zeytin azdırıyor mu? Ben bilmiyorum ama duymadım öyle bir şey şimdiye kadar.
ne gelmiş onu anlayamadım. Siyah zeytin.
Ee, siyah zeytin reflüyü azdırıyor mu demiş.
He. Ee, siyah zeytinde öyle genel bir kural yok. Ben de karşılaşmadım siyah zeytin artırıyor gibi ama size özel bir e, etkisi varsa e, kesinlikle burada bazı besinlerin kişiye özel olduğundan bahsettik.
Hı hı.
E, reflüdeki besinler.
Hı hı.
Reflüyü özellikle artıran şeyler e, kahve, çay diye söyledim.
Hı hı.
Kafeini yüksek şeyler.
Hı hı.
Bunun dışında baharatlı şeyler, asidi yüksek meyveler, portakal, greyfurt e, gibi, belki kivi de rahatsız edebilir. E, veya bazen domates, sebzelerde de asidi yüksek e, besinler olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunlar da artırır.
Hı hı.
Gece işte yatmadan hemen önce yemek yemek dedik alışkanlık olarak.
Hı hı.
E, aç karnına özellikle çay kahve tüketmek diye kesinlikle olmaması gereken şey olarak ettim.
Hı hı. Hı hı.
Yatmadan üç saat öncesinde bitirirsek çok daha faydalı olur bizim için.
Anladım. Bir de siyah pirinçle ilgili bir bilgi istiyorlar. Ezgi yazmış onu da, Ezgi Kortun.
Aha. Siyah pirinç de son zamanlar girdi artık bizim kültürümüze de.
Hı hı.
Ee, gayet içerik anlamında da güzel, kaliteli. Bunu da haşlayıp salatalarımızda kullandığımız zaman e, daha kepekli olmasından kaynaklı.
Hı hı. Aha.
Sindirimi daha uzun sürüyor. İçindeki kepekle birlikte nişasta işte birleşiyor ve daha uzun sürdüğü için kan şekerimizi daha yavaş bir şekilde yükseltiyor. Daha uzun süre tokluk veriyor. Sindirimi rahat oluyor.
Bulgura benzer yani. Öyle mi?
Evet, yani kepekli ürün kullanıp da hani beyaz un kullanmıyoruz, kepekli un kullanıyoruz ya, ona benzer bir şey diyebilirim.
Bulgura benzer. Anladım. Hı hı. Anladım. Harika. Yavaştan toparlayalım. Senin de çok vaktini almayalım. Ee, şimdi en son özet olarak tekrar ne söyleyelim? Ne söylemek istersin sen buradan? Ee, dinleyenlere, izleyenlere. Kendilerine nasıl dikkat edebilirler? Bir özet tekrar bir toparlayalım.
Herkesin öncelikle kendini tanıması gerektiğini söylüyorum burada.
Hı hı.
Uyku saatlerinizi kendinize göre belirlediğiniz bir saatiniz olsun. Yemek saatleriniz de uyku saatleri gibi kendinize göre belirlediğiniz özel saatler olsun.
Hı hı.
Olması gerekenlere göre değil de vücudumuzun iyi geldi, vücudumuza iyi gelen şeyi deneyerek keşfedelim, bulalım.
Hı
Herkese iyi gelen saat, öğün, besin hepimize iyi gelmeyebiliyor.
hı.
Kendimizi keşfedelim diyorum burada.
Hı hı.
Ee, bir diğeri, vücudunuzu lütfen dinleyin.
Hı hı.
En ufak bir belirti olduğu zaman bunun altında bir şey arayın. Çok böyle bariz bir belirgin,
Ha, enteresan. Çok dikkat etmek lazım yani. Böyle çok detaycı olmak lazım.
bu gizli reflü dediniz ya işte, e, bundan bahsediyorum özellikle.
Aha.
E, bu, bu tarz şeyler daha da kronikleşmeden öncesinde e, farkına varıp da önlemini almak gerekiyor.
Hı hı.
Bu süreçte lütfen vücudunuza iyi bakın diyorum. Sağlıklı olmak için sağlıklı besinlere ihtiyacımız var. Doğal besinlere ihtiyacımız var. Evde özellikle kendimizin yapabildiği, doğal ulaşabildiğimiz besinler bizim için çok faydalı.
Hı hı.
Şu anda tam bunları yapabileceğimiz bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Kendimize Bir program belirleyelim. Bize iyi gelen şeyler, bunu diyet olarak adlandırıyoruz evet ama herkesin diyeti kendine özeldir ve hayat boyu bunu uygular. Aslında sağlıklı beslenme, yaşam şeklini bulması demektir kişinin.
Hı hı.
Ben herkesin bunu bulabileceğine inanıyorum. Diyet yap.
Bu biraz fırsat değil mi yani? Bizim için bir fırsat bu.
Evet, kısa süreli yapılacak bir program, bir durum değil yani diyet yapmak.
Bu süreç.
üç ay, beş ay yapayım da bitsin gibi bir şey değil.
Aynen. Harika.
Onu doğrularla ve sizin keyif alabileceğiniz şeylerle yer değiştirmek. Bu önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Keyif almadığınız, sevmediğiniz bir şeyi uzun süre devam ettiremezsiniz.
Hı hı.
Aslında hayat boyu belirleyeceğiniz sağlıklı beslenme programı sürdürülebilir olması gerekiyor. İstikrar burada önemli.
Hı hı. Hı hı.
Her konu önemli. Ee, sizin işte performansınız için hemen öncesinde değil de sürekli istikrarlı olarak, hayat şekli olarak bunu benimseyip yapmak. Bir sene sonra atıyorum belki de sıkıntılarınızdan kurtulup daha yüksek bir performansa ulaşmanızı sağlayabilir.
Doğru.
Sabırlı olmak lazım.
Harika.
Doğru şaşmayın diyorum. Vücudunuza lütfen zararlı besinleri e, alıp da ona ihanet etmeyin, ona zarar vermeyin.
Hı hı. Hı.
Onun e,
Bak, değer verelim kendimize, vücudumuza, midemize.
evet, evet. İyi bakalım. E, onunla beraber geçireceğiz hayatımızı çünkü. Bu tarz işte karşılaştığımız virüsler, şeyler gelirse de bir gün başımıza, e, onu o anda güçlü olması için elimizden geleni de yapabiliriz.
Hı hı.
Onu şu an
Harika. Seni de sayfandan takip edebilirler. Bildiğim kadarıyla sen de sürekli paylaşımlar yapıyorsun.
evet.
Tarifler de var. Yanlış yanlış bilmiyorsam.
Tarifler de yapıyorum, paylaşım da yapıyorum. Bu ara daha çok paylaşımlara ağırlık verdim, önem verdim.
Hı hı.
E, online şekilde devam ediyorum e, danışmanlıklarıma. Eğer sıkıntısı olan e, veya danışmak istedikleri herhangi bir konu olur, her zaman e, yazabilirsiniz D M'den de.
Harika. Harika. Sana, sana ulaşabilirler. Biz de buradan izleyenlere, dinleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Lütfen bizi paylaşın.
Ben de
Bize destek olun. Ee, bunları olabildiğince anlatın. Duyduklarınızı anlatın. Çünkü bizim e, opera sanatçıları olarak, şarkıcılar olarak bu konuda daha fazla bilinçlenmemiz lazım. Siz bilinçlendikçe herkes bilinçlenecek. Sizin de bu iş içinde e, dinleyenler olarak bence çok önemli öneme sahipsiniz. Yani bir kişiyi bununla ilgili bilgilendirirseniz bir kişinin performansı artmış olur. Ve biz de burada daha güzel bir iş yapmış oluruz. O yüzden anlatın herkese. Ee, tekrar bu yayının tekrarını ben koyacağım tekrar şimdi. Ee, tekrar profilden bakabilirsiniz. Bunlarla ilgili de e, bir ben bir özet bir yazı da hazırlayacağım. Ondan sonra ben de izleyip e, onu da paylaşacağız e, sayfada. E, o yüzden tekrardan çok teşekkürler ilgi gösterdiğiniz için. Ezel, çok teşekkür ediyorum ben tekrardan.
rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Çok çok güzel bir yayın olduğuna ben inanıyorum. Ee, ben de ben bu arada inanılmaz şeyler öğrendim yani. Ben çok araştırıyorum bu konuyla ilgili. Bilmediğim bir sürü şey öğrendim mesela. Bu benim için inanılmaz faydalı oldu. Ee, dinleyenler için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Süper.
Çok çok ne güzel, ne güzel. Süper, harika.
Evet, teşekkür ederim için.
Çok teşekkürler.
Katılanlara da güzel sorular için de çok e, teşekkürler. Böyle e, ilgi olunca karşılıklı konuşmak çok daha keyifli oluyor.
Aynen. Çok çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak. Çok teşekkürler tekrardan.
Evet.
Lütfen bizi paylaşın. E, takibe devam edin. Bugün e, e, bariton Lucas Meacham'la saat yedide e, Burak Bilgili bir canlı yayın yapacak.
Evet.
Çok önemli bir bariton. E, hepinizin dinlemesi gerektiğini e, hepinizin dinlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Süper.
Ezel sen de dahil olursun belki vaktin olursa. Dinlersin. Çok önemli, çok e, inşallah e, iyi bir insan o da. Çok teşekkürler tekrardan. Bizi takip edin, paylaşımda, paylaşımda bulunun. E, izlemeye devam edin. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler Ezel tekrardan. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.